Merhaba dostlar, Stoa Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün, birçok erkeğin hayatında en az bir kez karşılaştığı bir durumdan bahsedeceğiz. Bir kadın sizi görmezden geliyorsa ne yapmalısınız? Öncelikle, durumu doğru analiz etmeliyiz. Bir insanın sizi görmezden gelmesi, her zaman kötü bir şey midir? Hayır. Çoğu zaman bu, onun da kafasında bazı şeyleri tarttığını, karar vermeye çalıştığını veya basitçe ilgisiz olduğunu gösterir. Ancak burada önemli olan sizin nasıl tepki verdiğinizdir. 1. Panik yapmayın ve duygusal tepkilerden kaçının. Bir kadın sizi görmezden geldiğinde ilk hata, paniğe kapılmak ve duygusal olarak tepki vermektir. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Bir mesaj mı atmalıyım? Hemen ilgisini nasıl kazanırım? Gibi sorular sizi gereksiz bir stresin içine sokar. Stoacı bir bakış açısıyla, sizin kontrolünüzde olan tek şey kendi tavrınız ve düşüncelerinizdir. Başkalarının davranışları üzerinde doğrudan bir etkiniz yoktur. Dolayısıyla, öncelikle duygularınızı kontrol edin ve gereksiz hamlelerden kaçının. 2. Onurunuzu koruyun ve geri çekilin. Bir kadın sizi görmezden geldiğinde yapmanız gereken şey, peşinden koşmak değil, onurunuzu koruyarak geri çekilmektir. İnsan doğası gereği, fazla ilgiye boğulduğunda veya bir şeyin çok kolay ulaşılan bir kaynak olduğunu düşündüğünde, ona verdiği değer azalır. Unutmayın, değerli olan şeyler nadir bulunur. Eğer siz, birinin sizi görmezden gelmesine rağmen sürekli ilgi göstermeye devam ederseniz, kendi değerinizi düşürmüş olursunuz. Bunun yerine, kendinizi meşgul edin, enerjinizi başka yönlere yönlendirin ve kendinize yatırım yapın. 3. Ters psikolojiyi kullanın. İnsan psikolojisinde çok güçlü bir kural vardır. Bir şey ne kadar zor ulaşılırsa, o kadar değerli görünür. Sizi görmezden gelen birine daha fazla ilgi göstermek yerine, siz de geri çekildiğinizde, onun zihninde, neden artık ilgilenmiyor, sorusunu yaratabilirsiniz. Bu, onu tekrar sizi düşünmeye itebilir. Ancak bu noktada önemli olan şey şu, bunu sadece bir taktik olarak değil, gerçekten kendinizi daha fazla önemseyerek yapmalısınız. Karşı tarafın ilgisini çekmek için değil, kendinizi geliştirmek için geri çekildiğinizde, doğal olarak çekici hale gelirsiniz. 4. Kadını idealize etmeyin. Bazen birini gözümüzde fazlasıyla büyütürüz. Onu kaybedersek sanki dünyamız yıkılacakmış gibi hissederiz. Oysa gerçekte, hiçbir insan vazgeçilmez değildir. Karşınızdaki kişinin sizin hayatınızda olması onun da çaba göstermesiyle mümkün olur. Eğer bir insan sizinle ilgilenmiyor, sizi görmezden geliyorsa, belki de onun sizin hayatınızda olmaması sizin için daha hayırlıdır. Bunu bir kayıp olarak değil, bir fırsat olarak görün. Daha iyi ilişkiler kurmak, kendinizi daha iyi tanımak ve daha kaliteli insanlarla vakit geçirmek için bir şans. 5. Kendinizi geliştirin ve hayatınızı doldurun. Boş bir hayat, bir insanın ilgisine bağımlı hale gelmenize neden olur.
Eğer tüm zamanınızı ve enerjinizi bir kadının size nasıl davrandığına odaklarsanız, hayatınızda başka hiçbir şey gelişemez. Bunun yerine, becerilerinizi geliştirin, yeni şeyler öğrenin, sosyal çevrenizi genişletin. Spora başlayın, hobiler edinin, kariyerinize odaklanın. Hayatınızı dolu dolu yaşadığınızda, insanlar bunu fark eder ve size daha fazla ilgi duyarlar. 6. Sınırlarınızı net belirleyin. Kendinize şu soruyu sorun. Birinin sizi görmezden gelmesi, sizin için ne anlama geliyor? Eğer biri sizinle ilgilenmiyor ve bu sizi sürekli kötü hissettiriyorsa, o insanın hayatınızda olmasına gerçekten ihtiyacınız var mı? Kendi sınırlarınızı net belirleyin. Size saygı göstermeyen birine sürekli fırsatlar vermek yerine, kendi değerinizin farkına varın. Gerçekten değer gören insanlar, kendilerine nasıl davranılması gerektiğini başkalarına gösterirler. Sonuç, sessiz güç ve stoacı duruş. Stoacılar der ki, kontrol edemediğin şeyler için üzülme, sadece kendi zihnini ve tepkilerini yönetmeye odaklan. Bir kadın sizi görmezden geliyorsa, en doğru hareket onu takıntı haline getirmemek, duygularınızı kontrol etmek ve kendi hayatınıza odaklanmaktır. Peşinden koşmak yerine, kendi değerinizin farkına varın ve sizi gerçekten görmek isteyen insanların etrafınızda kalmasına izin verin. Unutmayın, en büyük çekicilik kaynağı özgüvendir. Kendinizi merkeze alın, hayatınızı zenginleştirin ve hangi insanın sizin için gerçekten değerli olduğunu zaman gösterecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür konulara ilginiz varsa, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Stoa sohbetinde görüşmek üzere.